Evet arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 62'den devam ediyoruz. Önce bir başlığımız var. Ne diyor ona bakalım. Kenar açı kenar benzerlik teoremi. Ne demiş kenar açı kenar benzerlik teoreminde? Önce onu bir inceleyelim. İki üçgenin birer açısı eşit ve bu açıyı oluşturan kenarlar orantılı ise bu iki üçgen benzerdir diyor. Şimdi ne demek kenar açı kenar? Önce onu bir izah edelim. Eğer B açısıyla E açısı eşit ve AB'nin ED'ye oranı BC'nin EF'ye oranına eşitse bu iki üçgen benzerdir. Dolayısıyla AC'nin de DF'ye oranı bunlara eşit olmak zorundadır. Şimdi adı üstünde kenar açı kenar, yani iki kenarın arasındaki açı eşit olması lazım. Kenar açı kenarı kullanabilmemiz için iki üçgenin arasındaki açılar eşit olması lazım. Ondan sonra oranlara bakıyoruz. Eşitse bu iki üçgen benzerdir diyoruz. Şimdi birinci sorumuzdan bir bakalım. Birinci sorumuza ne demiş? İyi bakın, ABC bir üçgen, AC 12, DC 8, bunları vermiş. Şu kenarlar eşit demiş. 10 10 verilmiş zaten. Şimdi bizim burada yapacağımız şey şu. Önce hangi üçgenler benzer? Şimdi şu küçük üçgenle şu üçgenin benzer olmadığı belli. Neden? Bir tanesi çeşit kenar bir üçgen, bir tanesi ikizkenar bir üçgen. O zaman şu üçgenle büyük üçgene bakıyorum. Yani ADC üçgeni ile ABC üçgenine bakıyorum. Benzer mi? Herhangi bir kenarları arasında oran söz konusu mu? Ortak açıları var mı? Şimdi C açımız ortak açımız. C açımız hem bu küçük üçgenin açısı hem de büyük üçgenin açısı. Sonra küçük üçgenin bir kenarı 8. Küçük kenarını aldım. En küçük kenarını 8 olarak aldım. Öbür üçgenin, büyük üçgenin bir kenarı 12. Şuradaki kenar, yani şu açının karşısındaki kenar. Şimdi 8 bölü 12 ile 8 bölü 12 ile öbür üçgenin, yani küçük üçgenin kenarı 12, büyük üçgenin öbür kenarı 18. 12 bölü 18. 8 bölü 12 ile 12 bölü 18 aynı şey. Sadeleştirirseniz ikisi de 2 bölü 3 çıkar. Bu 2 bölü 3'ü onun için yazdım. Yani 8 bölü 12 de 2 bölü 3, 12 bölü 18 de 2 bölü 3. Ve şu açı ortak açı olduğu için kenarları arasında bir oran söz konusu, yukarıda söylediğimiz gibi. Demek ki 8 bölü 12, 12 bölü 18, bunun karşısındaki kenar 10 küçük üçgende, bunun karşısındaki kenar x büyük üçgende. Yani 10 bölü x de bunlara eşit olmak zorunda. Buradan içler dışlar yaparsanız 2x 30, x eşittir 15 çıkar. Bir daha izleyelim bunu baştan.
Bir daha anlamaya çalışın. Çünkü biraz daha pekiştirmeniz gerekiyor. En zor benzerlik özelliği. Kenar, açı, kenar. En görülmesi zor olan benzerlik özelliği. İkinci sorumuzda yine kenarlarını vermiş. Şimdi hemen ben şurada şu C açısının şu tarafıyla bu tarafı birbirine eşit dedim gördüğünüz gibi. Neden? Bunlar ters açılar. Buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşittir. Ortak açımız bu. Şimdi kenarlarına bakalım hangi oranımız var. Burada 6, burada 8. 6 bölü 8 ile 9 bölü 12 birbirine eşit. İkisi de 3 bölü 4. Sadeleştirirseniz bu da 3 bölü 4, bu da 3 bölü 4. Daha sonra 12 diğer kalan kenarlarımız ne? Bunun diğer kalanı 12, bunun diğer kalanı da x. Yani 12 bölü x de bunlara eşit olmak zorunda. 3 bölü 4'e eşit olmak zorunda. Buradan 12 48, 3x 48 ise x de 16 oluyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şeyler ne? Bakın yukarıya yazdığım kenarlar bir üçgenin, aynı üçgenin kenarları. Ne onlar? 6, 9, 12, 6, 9, 12. Aşağıya yazdığım kenarlar da öbür üçgenin kenarları. 8, 12, x. 8, 12, x. Burada şu oranı denk getirdiğiniz zaman 6 bölü 8, 9 bölü 12'yi denk getirdiğiniz zaman hiçbir işlem hatası yapmazsınız. Üçüncü soruda 3 ile 4 aynı mantıkta sorular. Önce 3'e bakalım. 3 ile 4 neredeyse tıpatıp aynısı. Hemen şurada bir görüyorsunuz. Bakın burada ne demiş? Paralel demiş. DCAB'ye paralel demiş. Öyle olunca 3 bölü 6. Yani şuradaki açıyla şuradaki açı eşit. Şu üçgenle şu üçgen kenar açı kenara göre benzer midir ona bakıyorum. Nasıl bakıyorum? Bunun bir kenarı 3, bunun bir kenarı 6. Şu üçgenin bir kenarı 6. Öbür üçgene, öbür oranlara geçtiğimiz zaman bunun bir kenarı 6, bunun bir kenarı 12. Gördüğünüz gibi bak 6 bunun şu kenarı, 12 de bunun bu kenarı. 6 bölü 12. Bakın gördüğünüz gibi 3 bölü 6 ile 6 bölü 12 neye eşit? 1 bölü 2'ye eşit arkadaşlar. Sonra diğer üçüncü kenarlarımız x bölü 8. X bölü 8 de bu 1 bölü 2'ye eşit olmak zorunda. Buradan 1 bölü 2 x bölü 8 ise 2x 8 ise x eşittir 4. Biraz daha pekiştirelim. Dördüncü sorumuz da aynı. Bakalım şimdi dördüncü soruya.
Ne demişiz? Şu açıyla şu açı eşit demişim. Neden eşit demişim? Çünkü paralellik var. Gördüğünüz gibi A, D, B, C'ye paralel. Burada gördüğünüz gibi bir Z kuralı var. Yan duruyor Z kuralımız gördüğünüz gibi. Şu açıyla şu açı eşittir. Şimdi bu açının kollarına bakıyorum. Burada 3 olmuş. Burada 6 olmuş bir kolumuz. Burada da 6 bölü 12 olmuş. Yani 3 bölü 6 ile 6 bölü 12 birbirine eşit. 1 bölü 2, 1 bölü 2. O zaman diğer 4 bölü x de bunlara eşit olacak. Burada zaten yazdım. 4 bölü x eşittir 1 bölü 2 dedik. Buradan x eşittir 8 çıkıyor. Evet, son benzerlik özelliğimiz sayfa 63'ten devam ediyoruz. Son benzerliğimizde kenar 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 benzerlik teoremi. Şimdi kenar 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 benzerlik teoremi ne demek? Bu da karşınıza çok gelir. Yine kenar açı kenar gibi dikkatli yapmanız gereken bir benzerlik. Ne demiş benzerliği bir anlatalım önce. Kenar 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 ne demek? Yani üç kenarı orantılı ise bu iki üçgen benzerdir diyor. Peki bu ne demek? AB bölü DE burada demiş AB bölü DE ile AC bölü DF, BC bölü EF birbirine eşitse bu iki üçgen nedir diyor? Benzerdir diyor. Dolayısıyla orantılı olan kenarların karşısındaki açılar da eşittir. Yani aslında açı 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 benzerlik özelliğinin tam tersten uygulanmış hali. Ne diyorduk açı açı açıda? Eğer iki açısı eşitse üçüncü açıları da eşit olur. İki üçgenin karşılıklı açıları eşitse bu açıların karşısındaki kenarlar da birbirine orantılıdır ve bu iki üçgen benzerdir diyorduk. Burada da tam tersi gibi söyleyebiliriz. Burada bir şey daha var arkadaşlar. Orantılı olan kenarların karşılarındaki açılar da eşittir. Üçgenler benzer olduğuna göre kenar kenar kenara benzerlik oranına göre benzer olduğuna göre o zaman açılar da ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani şurada en kısaca bir anlatırsam 1, 2, 3 olsun. 1, 2, 3 diye bir üçgen çizilemez. Çünkü ikisinin toplamı çizilebilirmiş. Pardon, çizilemiyor. 1, 2, 4 diyelim. Sonra bakıyorum tekrar. Yani kenarlar rastgele yazdım. Şu iki katı olsun, şu iki katı olsun, şu da iki katı olsun. Şimdi bakıyorum 1 2 katına çıkmış, 2 2 katına çıkmış, 4 2 katına çıkmış. Bu iki üçgen benzerdir diyoruz. Neye göre benzerdir? Kenar kenar kenara göre. Daha sonra bizim yapacağımız şey şu. Şu açıyla şu açı da eşit olmak zorunda.
Şu açıyla şu açı eşit olmak zorunda. Şu açıyla şu açı eşit olmak zorunda. Eğer açılar eşitse açı açı açıya göre benzerdir diyeceğiz. Kenarlar orantılı ise yine kenar kenar kenara göre benzerdir diyeceğiz üçgenlere. Şimdi bakalım birinci sorumuza. Evet, birinci sorumuz çok basit bir soru. Kenarların uzunluklarını vermiş. AE eşittir AB demiş. Ben bu AE ile EB'nin eşitliğini zaten göstermiş. Burada buralara ben AA dedim arkadaşlar. Daha sonra 3, 5A. Şu küçük olan üçgenin açılarını, kenarlarını yazdım. 3, 5A. Sırayla yazıyorsunuz. Daha sonra büyük olan üçgenin kenarlarını yazdım. 6, 10, 2A. 6, 10, 2A. Bakın gördüğünüz gibi burada 1 bölü 2 çıkıyor şu ikisi. Yani 3 bölü 6 ile 5 bölü 10 birbirine eşitse öbür A bölü 2A da bunların aynısı. O zaman burada benzerlik oranımız 1 bölü 2'dir. Şimdi benzerlik oranı 1 bölü 2 ise orantılı olan kenarların karşısındaki açılar eşittir dedik. Yani biz şu alfa ise şu da alfa olur dedik. Bu 40 ise bu da 40 olur dedik. Bu beta ise bu da beta olur dedik. 3'ün karşısı beta, 6'nın karşısı beta. Alfanın karşısı 10, alfanın karşısı 5. 40'ın karşısı A, 40'ın karşısı 2A. Umarım burası anlaşılmıştır. Daha sonra da bize x açısını yani DBC açısını sormuş. Şuradaki alfa ile beta'nın toplamını sormuş. Bu 40 olduğuna göre ya da bu 40 olduğuna göre alfa ile beta'nın toplamı kaç olmak zorunda? 140 derece olmak zorunda. Tabi bu açıların kaça kaç böldüğünü bilemeyiz. Şimdi ikinci soruda yine benzer bir soru. Dikkatli bakalım. ABC ve DEC birer üçgen. AC 3DE. Hemen buna DE'ye ne demişiz? DE'ye B demişiz. AC uzunluğumuz 3B olmuş. Yani şu DE uzunluğu B dedim şuraya gördüğünüz gibi. AC uzunluğu 3B olmuş. Şunu kullandık. BE eşittir 2EC diyor. EC'ye A dersek, şuradaki EC'ye A dersek, BE uzunluğumuz şurası 2A oldu. Bunları yazdıktan sonra yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bir üçgenin, şuradaki üçgenin kenarlarını yazıyorum. Tabi bir de kenarlarını 2A, B diye yazmışım. Bu 2 şurada 6. 2, 6 olmuş. A uzunluğu 3A olmuş. Neden 3A olmuş? Şurası A ise şurası 3A olmuş gördüğünüz gibi. Öbür kenara baktığımız zaman bunun bir kenarı B demişim.
Bunun bir kenarına 3B demişiz. Şu çızıklı çızıklı, kesikli kesikli çizdiğimiz yerin tamamı 3B idi. B 3B. Şimdi burada gördüğünüz gibi 2, 6, A, 3A, B, 3B. Yani hepsi 1 bölü 3 oranı var. Yani bu bunun 3 katı, bu bunun 3 katı, bu bunun 3 katı olmuş. Demek ki bu iki üçgen kenar kenar kenara göre benzerdir diyoruz. Sonra bize neyi sormuş? Kenar kenar kenara göre benzer olduğuna göre biz biraz önce söylemiştik. Orantılı olan kenarların karşısındaki açılar eşittir demiştik. Orantılı olan kenarlarımız 2 ile 6. 2 bölü 6. Şu açıyla bu 6'nın karşısı, bu da 2'nin karşısı. Demek ki şu açıyla şu açı eştir. Eş olmak zorundadır. Neden? Benzer üçgenlerde açılar da eşit olmak zorunda. Bu ikisi birbirine eş çıktı. Öyle olunca FE bölü FC uzunluğu 1 oldu. Yani bunun bu ikizkenar üçgen olduğu için şu üçgen FEC üçgeni bu uzunlukla şu uzunluk ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Burası x ise burası da x. Yani x bölü x'imiz ne oldu? 1 olmuş oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda yine bir açı oranı sorulmuş. Yine basit bir soru. Yani ikinci sorunun neredeyse aynısı diyebiliriz. Kenarları zaten vermiş. Kenarları, şu üçgenin kenarlarını yazdım. 3, 5, 6. Sonra öbür üçgenin, yani öbür üçgen derken büyük üçgene bakıyorum. Çünkü şurada bir oran söz konusu değil. Niye? Bunun kenarları 5, 9, 10. Yani 3, 5, 6 ile 5, 9, 10 orantılı değil. Ama 3, 5, 6 ile 6, 10, 12, 6, 10, 12 orantılı. Nasıl bir oran var? 2 katı. Bu bunun 2 katı, bu bunun 2 katı, bu bunun 2 katı. Demek ki bu iki üçgen nedir? Benzerdir ve benzerlik oranı nedir? 1 bölü 2'dir. Yani uzun uzun işte şu üçgen şu büyük üçgene benzerdir diyoruz. Sorudaki gibi, şurada örnek çözümdeki gibi bunları da istiyorsanız yazabilirsiniz. Üçgenlerin ismini yazabilirsiniz. Ne yazarsın mesela? CDA üçgeni, 6 olan kenar 6, 10, 12. Yani CAB üçgenine benzerdir diyebilirsiniz mesela. Sonra yine biraz önceki gibi orantılı olan kenarların karşısındaki açılar eşittir özelliğini kullanarak şunun karşısı 3, bunun karşısı büyük üçgende 6. Bunun karşısı 3, bunun karşısı 6 dedik. Bu açıyla bu açı birbirinin aynısı çıktı. Şimdi 5 bölü 10'u kıyaslayalım. Mesela 5 bölü 10. Bu 5, bu 10. Bu 5, 5'in karşısında ne var? Şu açı var. Onun karşısında da bu açı var. O zaman şu açı gördüğünüz gibi bunun karşısı 5, bunun karşısı 10. Yine mesela 6 ile 12. Küçük üçgende 6'yı gören açı neresi arkadaşlar? Şurası.
Büyük üçgende 12'yi gören kenar, şurası 12 kenarımız, bunu gören açımız da şu. Biz bu açıyla bu açının da eşliğini söyleyebiliriz. Bize sorduğu neydi? DAC açısının DAC açısının ABC açısına oranı 1 olmuş oluyor. Dördüncü sorumuz yine bir değişik bir soru. Bu soruyu biz daha aslında bu sorunun çözümünü yapabilecek şeyleri görmedik ama kısaca anlatayım. Şimdi önce bu iki üçgenin benzerliğini görelim. Nasıl benzer bu iki üçgen? 2, 4, 5 kenarlarını yazdım. 4, 8, 10 kenarlarını yazdım. Yani bu üçgenlerin benzer olup olmadığını anlamak için bunun kenarlarını küçükten büyüğe yazdım. Bunun kenarlarını küçükten büyüğe yazdım. 4, 8, 10. Gördüğünüz gibi 2 katı, 2 katı, 2 katı. Yani burada aslında benzerlik oranımız 1 bölü 2. Bu üçgenle buradaki üçgen benzerdir diyoruz. Şimdi burada ileride göreceğimiz açıortay konusunda göreceğimiz bir şey var aslında. C noktasının AB ve BD doğrularına olan uzaklıkları oranı nedir demiş. Şöyle bir şey söyleyeyim. Kısaca madem değindik. Şu bir açıortay olduğu zaman buradan inilen dikme ile buradan inilen dikme birbirine eşit olacak ileride, daha söylemedik bunu. Açıortay konusunda olacak bu. Şurada gördüğünüz gibi bunun karşısı 10, bunun karşısı 5. Yani şu iki noktalı açı, şuradaki iki noktalı açı birbirine eşit. Sonra bu C noktasından buraya bir dik çizdim. C noktasının AB doğrusuna uzaklığı, BD doğrusuna uzaklıkları diyor. C noktasının AB doğrusuna uzaklığı demek bu dik uzunluk demek. Bu da bu dik uzunluk demek. Yani bu iki dikler birbirine eşit olmak zorunda. Şurada çizdiğimiz açıortay özelliğinden dolayı. Yani bu dikle bu dik birbirine eşit olmak zorunda ve oranı da 1 olmak zorunda. Evet, 64'ten devam edelim. Şimdi 64'te artık konu olarak söyleyeceğimiz, daha doğrusu şimdiye kadar gördüklerimizi tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Birinci örnek soruda biz bu şekle kelebek özelliği diyeceğiz demiş. Ne demek kelebek özelliği? Şimdi kelebek özelliği aslında açı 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 benzerlik teoreminin, şimdi şuraya bir kelebek çiziyorum. Kelebeği kullanabilmemiz için birinci ve en önemli şart bu doğruların birbirine paralel olması. Peki kelebek ne diyor? Kelebek şunu diyor. Şurası A, şurası 2A ise Şurası x, burası 2x olur diyor. Burası y, burası 2y olur diyor. Yani ne demek bu? Açı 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 benzerlik özelliğinin sonucu bu. Nasıl açı açı açı? Şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit. Daha sonra şurada Z kuralı var. Şu açı da birbirine eşit. O zaman iki açısı eşit. Zaten şuradan da Z kuralı var. Şu açıyla şu açı da birbirine eşit. O zaman bu iki üçgen, yani kelebeğin kanatlarındaki üçgenler birbirine nedir diyoruz? Benzerdir diyoruz. Bu üçgenle bu üçgen açı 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 özelliğine göre benzerdir diyoruz. Ve biz bu kelebek özelliğini nasıl kullanacağız? İşte 8'in 14'e oranı x'in 11 eksi x'e oranına eşit diyeceğiz. Daha doğrusu şu DC'nin BC'ye oranına da eşit ama DC ile BC lazım değil bu soruda. Hemen pekiştirelim bu benzerlik özelliğini, çünkü kelebek benzerliği çok kullanacağımız bir benzerlik arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. 2BC 3BE demiş. Hemen biz bunu oran orantı konusundan biliyorsunuz. BC'ye 3A dersem BE ne olur? 2A olmuş oluyordu. Buna 3A dedim. Buna da 2A dedim. Buraya yerleştirdim bunları. 2A'ya 3A. AD uzunluğu 15 santim demiş. AD uzunluğu tamamı olduğuna göre burası da 15 eksi x oldu. Daha sonra paralel olduğunu söylemiş AC'nin DE'ye paralel olduğunu, ondan sonra benzerlik özelliğini, kelebek benzerliğini kullanacağız. Nasıl kullanacağız? 3A'nın 2A'ya oranı 3A bölü 2A 15 eksi x bölü x. 15 eksi x bölü x. Kelebekte dikkat edeceğimiz şey yine aynı. Yukarıdaki kenarlar bu üçgenin kenarları, aşağıdaki kenarlar öbür üçgenin kenarları. Eğer öbür kenarı da yazacak olursanız ne diyeceğiz? AC'nin DE'ye oranı da bunlara eşittir diyeceğiz. AC'nin DE'ye oranı da bunlara eşit olmak zorunda diyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bir daha tekrarlayalım. 3A bölü 2A 15 eksi x bölü x. Ha, bunun tam tersini de yazabilirsiniz. 2A bölü 3A x bölü 15 eksi x de diyebilirsiniz. Tam tersi olursa ikisi de bir şey değişmez. Buradan a'larımız sadeleşti. 3x eşittir 30 eksi 2x, içler dışlar yaptık. 5x eşittir 30, x eşittir 6 olmuş oldu. İkinci sorumuza bakalım. Yine bir basit kelebek benzerliği arkadaşlar.
Ne demişiz? ABCD paralel kenar. Paralel kenarda biliyorsunuz şu açıyla şu açı eşit, Z kuralı. Şu açıyla şuradaki açı eşit. Şuradaki açılar da eşit. Ve bu nedir? Açı, açı, açı benzerlik özelliği. Yani açı, açı, açı şurada kelebek benzerliğine dönüşüyor. Şu üçgenle şu üçgen açı, açı, açıya göre benzerdir. Kelebek benzerlik özelliğini kullanabiliriz diyoruz. Şu iki uzunluğa ben AA dedim. Bu iki uzunluk AA ise şunun bir kenarı 2A oldu. Şuraya 2A yazdım, gördünüz. AC uzunluğuna 18 demiş. Buraya 18 eksi x dedim. Sonra da kelebeği yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? A bölü 2A şu üçgenle şu üçgene bakıyoruz. A bölü 2A x bölü 18 eksi x diyoruz. Kelebek benzerliği dediğimiz şey bu arkadaşlar. A'lar sadeleşiyor. Burada 1 kaldı. İçler dışlar yaparsanız 2x eşittir 18 eksi x. 3x eşittir 18. X'imiz de kaç çıkıyor? 6 çıkıyor. Şimdi üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuza bakalım. Ne demiş? ABC bir üçgen, DE paralel EB demiş. Şimdi bakın DE'nin AB'ye paralel olması hemen bize ne kazandırıyor? Şurada oranımız ne? 2 bölü 3. Bu 2 bölü 3 ise ben buraya hemen şu kelebeği görüyorum. Şuradaki kelebeği. Niye kelebek var? Paralellik var çünkü. Paralel varsa burada kelebek vardır. 2 bölü 3. O zaman dedim ki hemen burası 2A ise burası 3A'dır dedim. Niye? Bunun buna oranı, bunun buna oranına eşit olmak zorunda. Kelebek özelliğinde en çok kullanacağımız şey bu. Dikkatlice kullanacağız. Burası 2A, burası 3A. Sonra ne yaptım? Sonra büyük üçgenle, şu üçgenle şuradaki şu üçgenin benzerliğini gördüm. Neden benzer bunlar? Şu açı ortak açı. Bu buna paralelse şu açıyla şu açı eşit, şu açıyla şu açı eşit. Dolayısıyla şu üçgenle şuradaki yani E, D, C üçgeni ile A, B, C üçgeni yine açı açı açıya göre benzerdir. Tabii öbür sayfalarda bunları bolca çözmüştük. Onları pekiştirmeniz için arkadaki sorularda çözdüyseniz pekiştirmişsinizdir. Çözmediyseniz böyle bakarsınız artık. Yapacak bir şey yok. Sınıftaki gibi şeyler söyleyemiyorum tabii ki. Yani diyorduk sınıfta da diyorduk. Ne diyorduk? Armut gibi bakarsınız diyorduk. Burada da bakarsınız armut gibi. Onun için bakmamak için arkadaki testleri, soruları tekrar tekrar çözelim.
Başka kaynaklardan ekstra soru çözelim. Değilse bu iş olmaz. Zaten korona epey bir eğitimi, ülkeyi, ekonomiyi mahvetti. Onun için siz de kendinizi mahvetmeyin. Zaten sokağa çıkmanız yasak. Hep söylüyorum. Aklıma geldikçe de söyleyeceğim. Günlük 4 saat ders çalışsanız bu size hayli hayli yeter. Sorumuza dönelim artık. Bu kadar nasihattan sonra soruya dönelim tekrar. Şimdi şu iki üçgen yani EDC üçgeni ile ABC üçgeni benzer dedik açı açıya göre. Sonra bunun bu kenarı 2A yani siyah açının karşısındaki 2A'nın siyah açının karşısındaki 3A. Artık öbür benzerliğe geçiyorum. Bakın 2A bölü 3A 6 bölü 6 artı x. Nereden geldi? E'nin karşısındaki kenar 6, A'nın karşısındaki kenar 6 artı x. Bunu söylemiştik. Açı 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 benzerliğinde arka sayfalarda. Buradan A'larımız sadeleştiği için 2 bölü 3 kaldı. İçler dışlar ya da 6 kere 3 18, 18'i 2'ye bölerseniz 9. 6 artı x 9 ise x de 3 olmuş olur. Şimdi dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz biraz gıcık bir soru. Dikkatlice anlamaya çalışalım. Tekrar tekrar izlemenizi istiyorum bunu. Şimdi şu kenarların eşitliğini söylemiş bize. Şurada yan tarafta söylemiş. Bunu yazdım ben. Bu, bu, bu eşitse bunlara A, A, A dedim. A, B, C, D dikdörtgen dediği için şu kenara 3A'yı yazdım. İlk göreceğiniz şey bu. A, A, A dedik. Şurası 3A oldu. Şimdi burada iki tane kelebek var. Şimdi birinci kelebeğimize bakın. Şu ve şu. Umarım görünüyordur. Bakıyorum kameraya. Evet, görünüyor. Birinci benzerliğimiz, birinci kelebeğimiz şu küçük, şuradaki küçük üçgenle şuradaki büyük üçgen. Şimdi buradan ben neyi kullanıyorum? Bakın şu DF'nin, adam DF'nin 20 olduğunu vermiş. Şu üçgenle şu üçgenin benzerliği A bölü 3A. Yani burası A iken burası 3A olmuş. Yani burası 1 iken burası 3 oluyor. Demek ki şurası K olursa şurası 3K olacak demektir. 3K, K daha 4K. 4K'nın tamamı kaçtı? 20 idi. 4K'nın tamamı 20 ise 1K'mız ne olur? 5, 15 olur. Yani şu 1 bölü 3 oranı şurada da olmak zorunda arkadaşlar. Yani şu 20'lik parçayı 4'e böldük, 5, 15 diye ayırdık. Nasıl ayırdım? 5'e 15. Niye? 1 bölü 3 oldu. Bunu umarım anlamışsınızdır. Bir daha dinleyin anlamadıysanız. Şimdi ikinci kelebeğimizi gösteriyorum. Bakın şuradaki şu benzerlik. Şuradaki. Şu.
Şurası. Yani şu üçgenle şu üçgenle şuradaki üçgenin benzerliği. Bunun bir kenarı ne? Bunun bir kenarı şurası 2A. Bunun burası 2A, bunun burası 3A olmuş. Benzerlik oranımız ne o zaman? 2 bölü 3. 2A bölü 3A. O zaman şurası 2Y ise şurası da 3Y olacak. Aynı oran burada da söz konusu olacak. Burası 2Y, burası 3Y olacak. Şuraya kadar 3Y, şuraya kadar 2Y olacak. Yani toplam 2Y, 3Y daha 5Y kaçtı? 5Y 20. 5Y 20 ise 1Y 4'tür. 2Y'miz şuramız ne olur? 8 bölü 12. Bakın 8 bölü 12 2A bölü 3A ile aynı şey. Ona dikkat edelim lütfen. Yani şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi şurada çizdiğim uzunluğumuz yani HF 8 çıktı. HD 12 çıktı. HF 8 çıktı. GF 5 çıkmıştı. GF 5 çıkmıştı. O zaman x'imize de ne kaldı? 3 kaldı. Şimdiye kadar çözdüğümüz en zor soruydu arkadaşlar. Devam edeceğiz öbür videomuzda.